Değerli arkadaşlar, bugün yine konumuz onuncu sınıf göller. Fakat geçen hafta dünyadaki göllerin oluşumlarını işlediğimiz için bu haftaki konumuz Türkiye'de göller ve göllerin oluşumuna değineceğiz. Göller bildiğimiz gibi kara içlerinde denizle bağlantısı, doğrudan bağlantısı olmayan su kütleleri, kütleleri olarak karşımıza çıkıyordu. Göller çeşitli özelliklere sahiptir. Bazı göller suları tatlı iken bazıları tuzlu, sodalı veya acı olabiliyordu. Bir gölün suyunun tatlı veya tatlı olmamasında etkili olan birçok faktör vardır. Gölün alt kısmında bulunan, yani taban kısmının kayaç yapısı önemli. İklim etkili. Gölün gidegenin olup olmaması etkili. Gö- gölün bulunduğu alanın iklimi etkili. Yağışların çok olduğu yerlerde, ikliminin çok yağışlı olduğu yerlerdeki göllerin suları da bol olduğu için, sürekli değiştiği için tatlı olabilmektedir. Gibi bir sürü faktör önemlidir. Mesela Tuz Gölü olsun, Van Gölü olsun, Burdur olsun, Acı Göl olsun, bunların gidegeni olmadığı için bu sularımız, bu göllerimizin suları tatlı değildir. Van Gölü bildiğimiz gibi sodalıdır. Tuz Gölü de tuzlu olabilmektedir. Ee, İznik olsun, Çıldır olsun, Eğirdir olsun, Beyşehir gölleri olsun suları tatlıdır, içilebilir, sulama yapılabilir. Bu göllerimizin de gidegeni olabilmektedir. Gidegeni derken gölün bir kanal ile dışarıya bağlantısı olup olmaması. Göl fazla su taşıdığı zaman gidegen ayağı, gidegen dediğimiz ayakla suyunu boşaltabilmektedir. Seviyesinin düştüğü zamanlarda da akarsulardan veya başka kaynaklar o ayak, ayak dediğimiz gidegenlerle su tekrar gelmekte ve suyun seviyesi değişmektedir. Bunun dışında en büyük gölümüz bildiğimiz gibi Van Gölü'dür. Türkiye'nin çeşitli büyüklükte ve çeşitli özellikte birçok gölü bulunmaktadır. Bunların ardından geçen hafta oluşumlarını dünyada açıklamıştık. Şimdi kısa bir açıklama ile Türkiye'de hangi gölün hangi sınıfa girdiğini özetlemeye çalışalım.
Bildiğimiz gibi göller yapı bakımından ilk önce ikiye ayrılır. Doğal göller, yapay ya da diğer ismiyle baraj gölleri diye ikiye ayırıyoruz. Baraj gölleri neydi? Baraj gölleri kendiliğinden oluşmamış, insanlar tarafından ya yani yapay bir şekilde oluşmuş göllerimizdir. Başlayacak olursak doğal göller kendi aralarında tektonik, karstik, volkanik, buzul gölleri ile doğal set gölleri olarak beşe ayırıyoruz. Doğal set gölleri de Türkiye'de dört grupta: heyelan set, kıyı set, volkanik set ve alüvyal set olarak dörde ayırıyoruz. Başlayacak olursak tektonik göllerimiz. Türkiye'deki en büyük göller, Türkiye'deki en fazla gölün bulunduğu e, tür tektonik göllerdi. Tektonik neydi? Göller nasıl oluşuyordu? Mantodaki konveksiyonel akıntılardan dolayı yer kabuğunda levhaların uzaklaşma, yakınlaşma ya da çarpışma, yanal yönde hareket etme veya biri dikey yönde biri yükselirken diğerinin alçalması sonucu oluşan hareketleri biz tektonik hareketler diyoruz. Bu hareketler sonucunda alçalan, çöken, kırılma sonucu düşen çukurluk alanların dolması sonucu oluşmuş göllere biz tektonik göller diyoruz. Zamanla çukurlaşmış, çanaklaşmış o alana sular dolmaktadır. Başta yağmur suları olmak üzere kar suları, buzul suları gibi birçok kaynaktan beslenerek göl haline gelmektedir. Bu göllerimiz Türkiye'nin en ünlü gölleridir aynı şekilde. Manyas Gölü, Ulubat, Marmara'daki yine Sapanca, İznik gölleri, Burdur, Eber, Tuz Gölü, Akşehir ve Elazığ sınırları içerisinde bulunan Hazar Gölü birer tektonik göldür. Kısaca baş harflerinden kodlayacak olursak musibet ah şeklinde kodlayabiliriz. İkinci bir göl türümüz ise karstik göllerdir. Karstik göllerin oluşumu nasıldır? Ee, kalker dediğimiz kireç taşı, jips yani alçı taşı veya kaya tuzu Gibi kayaçlara biz karstik kayaçlar diyoruz. Bu kayaçların özelliği neydi? Yumuşak yapıda olmaları, suyu geçirebilme özelliklerine sahip olması ve eriyebilme, çözülebilme özelliklerine sahip olması. Karstik kayaçların yoğun olduğu yerlerde su ile temas edince kayaç eriyerek e, lapya, dolin, uvala, polye dediğimiz gittikçe büyüyen bir erime boyutuna ulaşmaktadır. Zamanla erime sonucunda oluşan çanak kısmının su ile dolması sonucu karstik göllerimiz oluşmaktaydı. Türkiye'de yine bir sürü göl var. Salda Gölü, Kestel Gölü, Avlan Gölü, Karagöl, Kızören, Timraş ve Akgöl bu oluşum içerisinde yer almaktadır. Volkanik Gölü. Volkanik göller oluşum bakımından yanardağ patlaması sonucu volkanlar ya da volkanik dağların ya üstünde ya çevresinde bulunan çukurlarla bağlantılıydı. İki şekilde olabilir. Ya yanardağın en üst kısmında krater veya kraterin zamanla çökmesi sonucu, büyümesi sonucu kalderanın su ile dolması sonucu oluşuyordu. Birinci oluşumu bu. İkinci oluşum bazen yanardağın çevresinde e, özellikle de gaz patlaması sonucu oluşan maar dediğimiz çukurların sularla dolması sonucu oluşan göller idi. Nemrut Gölümüz yine Acıgöl, Meke Tuzlası ve Gölcük birer volkanik göle örnek verilebilir. Aslında her volkanik dağın üst kısmında aynı isimde bulunan birer gölümüz bulunmaktadır. Buzul gölleri. Buzul gölleri özellikle kutba yakın buzullarla örtülü Kanada olsun, İsveç olsun, Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde çok görülmektedir. Genelde buzulların erimesi ya da erimeden önce o ağır kütlesinin yeryüzünde açmış olduğu o büyük çanak bulunmaktadır. Bu çanağın e, zamanla buzulların erimesi veya başka kaynaklardan dolması sonucu oluşan göllerdir. Fakat Türkiye'de Kutba yakın olmadığı için, orta kuşak sıcak iklimde yaşadığı için bu buzul örtülerini görmek mümkün değil. Peki nasıl oluşmaktadır buzul göllerimiz? Türkiye'de, Türkiye'de buzul gölleri veya buzul şekillerine ancak dağların zirve kısımlarında rastlanabilmektedir. Dağların zirve kısımlarında her iki yüz metre yükselti arttıkça bir derece sıcaklık düşmesi kaydıyla dağların yüksek kısımlarında sıcaklığın sıfırın altında olması sonucu düşen toprağın karları, karşı kalıcı karların e, buzula dönüşmesi sonucu açmış olduğu çukurlar ve yine bu buzulların e, sıcaklığın artmasına bağlı olarak erimesi sonucunda çukurluğun içini suyla doldurması sonucu oluşan göllerimizdir. Yine bu göllere de örnek verecek olursak Aynalı, Kilimli, Karagöl örnek verilebilir. Doğal set göllerine gelince, doğal set gölü ile yapay göller ya da yapay set gölleri birbirinin zıttı ve bir bakımdan da birbirine benzeyen özelliklere sahiptir. Hangi açıdan benzer? Bu göller ile bu göllerin ortak özelliği giden, akan bir suyun önüne bir set çekilmesi sonucu oluşmalarıdır. Farkları ne? Birisi doğal oluşurken birisi insanlar tarafından yapılmış olan setten e, ibaret olmasıdır. Doğal set gölleri, heyelan set gölleri ne bakınca aslında bütün set göllerinde o neyle oluşmuşsa onun ismini alma maksadıyla bir isim alıyor. Hepsi birer set gölleridir. Heyelan set gölleri eğimin fazla olduğu, bitki örtüsünün zayıf olduğu, yağışların ani bir şekilde e, meydana geldiği alanlarda ne oluyor? Toprağın eğim doğrultusunda aşağıya doğru yer çekiminin de etkisiyle kayması olayıydı. Toprak, taş, kayaların yuvarlanması sonucu heyelan meydana gelmekte. Bu kayan malzeme bir su akışının olduğu vadi olsun ya da çukurlu bir alanın önünde bir set oluşturması sonucu gerisinde kalan çanağın su ile dolması sonucu oluşan göllerimizdir. Bunlar hangileri? Tortum Gölü, Sera Gölleri. Bunlar dünya harikası Görselliğe sahip güzel göllerimizdir. Abant, Yedi Göller buna verilebilecek birkaç örnektir. Kıyı set gölleri oluşum bakımından dalga dalgaların e, girinti çıkıntının fazla olduğu koy ve körfezler vardır. Koyların önünü bir set ile çekmesi sonucu oluşmaktadır. Nasıl oluşuyor? Dalgalar geliyor. Koyun bulunduğu alanda e, denize doğru girinti yapan kısmın aşındırıp e, iki iki çıkın, girinti, girinti çıkıntı arasındaki hilal şeklindeki koyun önünü dalgalar yüzünden gelen o bir kıyı oku çekmesi sonucu kapanır. Ya bu kapanma tamamıyla denizden kapalı olur ya da çok küçücük bir alan açık olup denizle küçücük bir bağlantı olabilir. Yani kısacası daha önce deniz olan, kıyıya yakın deniz suyunun olduğu alanın zamanla kara içinde kalması sonucu bir göl haline gelmesi sonucu oluşuyordu. Marmara bölgemizde İstanbul çevresinde Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos duru suyu bu göl türüne örnek verebiliriz. Volkanik set gölleri, volkandan çıkan akışkan lavların kilometrelerce ötelere geçerek volkanik lavlar oluşması sonucu oluşuyordu. Bu lavlar akışkan olduğu için kilometrelerce öteye kadar gidebilmekte. Dolayısıyla bir çanağın, bir e, vadinin önünü kapatması sonucu oluşan göllerdir. Yine bunlara Erçek, Nazik, Çıldır, Balık, Haçlı gölleri örnek verebiliriz. Alüvyal set göllerine gelince akarsuların aşındırıp taşıdığı malzemeleri götürüp denize yakın bir kısımda yine veya bir göle, bir çanağın olduğu yerlerde taşıdığı malzemeleri bir çanağın önünü kapatması sonucunda, sonucunda geride kalan çukurluk alanın zamanla çeşitli sebeplerle suyla dolması sonucu oluşuyordu. Buna Eymir, Mogan Ankara çevresinde, Bafa veya diğer ismiyle Çamiçi, Köyceğiz gölleri örnek verilebilir. Yapay göllere gelince insanların Yapmış olduğu göller yapay baraj gölleri olarak söylemiştik oluşumunu. Ee, bu göller yapılan barajla aynı ismi taşımaktadır. Türkiye'de Keban, Hirfanlı, Atatürk, Altınkaya, Adıgüzel, Karakaya e, barajlarının gerisinde birikmiş olan göllerin oluşturduğu göl grubuna bundan bahsedebiliriz. Bu son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu göllerin dışında bir de karma, yani gölün oluşumunda birden fazla faktörün etkili olduğu göllerden bahsetmek istiyorum kısacası. Mesela Van Gölü. Van Gölü oluşum bakımından hem tektonik yani çöküntü sonucu oluşmuş hem de hem de volkanik sep göllerindeki gibi çıkan lavların önünü kapatması sonucu oluşuyordu. Eğirdir ve Kovada'da karstik artı tektonik oluşumlarıyla karma göller grubunda yer almaktadır. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizden de bu kadar. Görüşmek üzere.